Hüseyin abi gel. Hoş geldin. Nasıl bu sene zeytin işi nasıl?
Çok iyi.
Başka ne var sende?
Nektarim var. Nektarim var.
Nektarin o nasıl gitti?
Bu sene gerçekten nektarin rekor kırdı.
İznik çiftçisi altın yılını yaşıyor. Bursa tarımıyla, turizmiyle, sanayisiyle, Türkiye'ye kattığı büyük katma değerle potansiyeli yüksek bir şehir. İyi tarım uygulamaları, çiftçinin ürününü daha değerli hale getirmek için şirketler kurmak, bunlar yerel belediyelerin sorumluluğunda değil. Ama Büyükşehir Belediye'miz bir vizyon göstermiş. Biz inşallah bu şehirde tarımı nasıl farklı hale getirebiliriz? Bunun gayreti içerisinde olmaya devam edeceğiz. Ve hep beraber inşallah tarımda da bu şehri Türkiye'nin bir numarası yapalım.